Şimdi ben kırk dört yaşındayım. seksen bir doğumluyum. Ama ben bu gençlik fetişizminden nefret ederim. Genç liderler yönetsin. Ya nereye yönetiyor ya? Gençler tecrübesiz.
Gençler daha evini yönetemiyor.
Olgun değil. Olgun değil, ben görüyorum. Kendi kuşağımda da görüyorum. Gençler önü açılsın tabii ama siyasette bilgelik, tecrübelik önemli. Geçen baktım bir muhalif kanalda Cem Uzan'ın veliahtı, Genç Parti'nin bir lideri Burçin Bey. Burçin Şahindur ismi. Cem Uzan'ın veliahtı. Yani ismi daha yeni. Ben de yeni duydum. Genç Parti Genel Başkanı. altmış beş yaş üstü siyasetçiler emekli olsun. E Cem Uzan da altmış beşi geçti. altmış doğumludur. Yani bu nedir? altmış beş yaşı. Ya böyle bir kural mı var? Bu nedir kardeşim? Emeklilik yaşım var. Bak yetmiş bir yaşında Tayyip Erdoğan'ın gittiği muhatabı Trump seksen yaşında, yetmiş dokuz yaşında.
Türkiye'de olsa ayaklanırlar.
yetmiş dokuz yaşında Trump sana yaşlı geliyor mu?
Normal bir yaş geliyor artık. Bizim yaş algımız mı kayboldu? Ben de anlamadım ama.
Ya, ya yetmiş dokuz artık bu hale geldi. Yani eskiden öyle değildi gerçekten. Bakın Devlet Bey kırk sekizli. Geçen sene ne dedikodular? Öldü. Bir ayrı bir adam çıktı. Doçent ya, inanamadım ya. Devlet Bahçeli o sırada nekaat döneminde herkes tek tek arıyordu ya. Efendim o sırada ben de Devlet Bahçeli'yi aşırı destekliyorum her gün. yirmi iki Ekim, yirmi iki Ekim, yirmi iki Ekim. Dedi ki o doçent, ya videosu var doçent ya adam. Diyor ki o telefonları diyor yapay zekayla Rasim Ozan arıyor diyor. Öyle duydum ben diyor. Sesini Devlet Bahçeli'ye döndürüyormuş diyor. Tek tek sanki Devlet Bahçeli yaşıyormuş gibi arıyormuş. E asıl Devlet Bahçeli öldü, gizli gizli kaldırdılar. E buradaki kişi kim?
<laughs> Yapay zeka.
Tabii komplonun sınırı yok. Bu da robot derler. Delilik. Açık hava tımarhanesine döndü burası. O yüzden o arkadaşımız herhalde genç, bilmiyorum. Efendim altmış beş yaş üstü emekli edilsin. Kanun çıksın. Adı da Genç Parti ya. Ya böyle saçmalık olur mu ya? Esas şimdi tecrübeli en doğru zamanları. O Erdoğan sonrası tartışmalar da boş. Tayyip Erdoğan yaşadıkça kim, kimseye şey kalmaz. Rol kalmaz. Artı tek Türkiye'den örnek vermeyeyim. Amerika'yı verdik. Winston Churchill. Yahu seksen yaşında geldi yeniden. elli beş senesinde başbakan oldu. bin dokuz yüz on dört İngiltere'sinde de Churchill aktördü. İkinci Cihan Harbi'nde yeniden başbakan oldu. Bir daha düştü, bir daha geldi. Demirel de öyleydi. Onun için o genç arkadaşımıza da sesleneyim. Tecrübenin büyük önemi vardır. Yaşlanmak değil, yaş almak deniyor onun için. Bugünkü dünya literatüründe. Kadınları da öyle ayrıca yani. Nicole Kidman'ın geçen Pınar'la beraber filmini seyrettik. Aa dedik, bu ne? altmış yedi doğumlu, elli sekiz yaşında.
elli sekiz yaşında dedik ki eskiden nene denirdi. Şimdi elli sekiz yaşında maşallah Nicole Kidman, yani Nicole Kidman şey maşallah gayet iyi.
Normal bir yaş. Orta yaşlı bir kadın gibi geliyor.
Onun için bu laflar boş. Onu da arada söyleyelim.